ODTÜ İklim Sürdürülebilir Kalkınma Söyleşileri podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride Birleşmiş Milletler'in 2030 yılına kadar gerçekleştirmeyi hedeflediği 17 sürdürülebilir kalkınma amacı ve araştırmaları hakkında konuşmak üzere ODTÜ'lü akademisyenlerle bir araya geliyoruz. Bugünkü konuğumuz ODTÜ Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Emre Alp. Emre Hoca, sürdürülebilir su yönetimi ve politikaları, su, enerji, gıda, ekosistem, iklim değişikliği bağı ve döngüsel su ekonomisi konularında uzmanlaşmış bir akademisyen. Hoş geldiniz Emre Hocam.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Hocam, iklim değişikliği ve nüfus artışı su kaynakları üzerinde giderek daha büyük bir baskı oluştururken, bir çevre mühendisi olarak siz suyun geleceğini nasıl görüyorsunuz? Geçmişte sınırsız bir kaynak gibi düşünülen su, bugün birçok bölgede kritik seviyelere ulaşmış durumda. Sürdürülebilir bir su yönetimi mümkün mü? Bunun için hangi temel ilkeler ön plana çıkıyor?
Şimdi öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Su farkındayız veya farkında değiliz. Dünyanın sahip olduğu en büyük varlık aslında. Ben öğrencilerime şöyle bir örnek veriyorum. Artık uzayda yaşam belirtisi ararken tek bakılan şey bir damla su. Bu da dünyamızda var ama maalesef özellikle endüstrileşmeden sonra bunu çok iyi değerlendiremedik maalesef ve büyük sorunlarla karşılaşıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi suyla ilgili çok büyük sorun var. Gelişmiş ülkelerin, gelişmekte olan, gelişecek ülkelerin hepsinde bu sorunlar var. Peki bunu nasıl yönetmek gerekiyor? Tamam, su sorunu olduğu aşikar, dünyanın da en büyük sorunu aslında. Bunu iki şekilde ben cevaplamak istiyorum. Bir su yönetimi açısından, bir de su politikaları açısından cevaplamak istiyorum. Su yönetimi açısından temel prensip suyun havza bazında bütüncül olarak yönetilebilmesi. Bu ne anlama geliyor? Bir havzayı düşünürsek, su havzasını düşünürsek çeşitli baskılar var ve su kullanıcılar var. Yanında bir de ekosistem var. Yani işte tarımsal su ihtiyacı var, endüstrilerin su ihtiyacı var, enerji üretmek amacıyla su kullanıyoruz. Şehirlerde içme kullanma amacıyla var. Artı bir de bunlara ek olarak ekosistemin, ben söylediğim hep dilsizlerin, yani kendilerini <laughs> ifade ederken maalesef insana ihtiyacı olan bileşen, onların su ihtiyacı var. Bu da hem Türkiye'de hem dünyada benimsenen sürdürülebilir bütüncül havza yönetim planları ilkeleriyle yapılıyor. Bu ilkelerde diyor ki o havza sınırları içinde suyun üzerindeki hangi baskılar var? Biraz önce saydım. Bunların bir arada değerlendirilerek, tüm su kullanıcıları değerlendirilerek birlikte yönetilmesidir. Bu entegre bütüncül havza yönetimi şeklinde söylüyoruz. Türkiye'de de bu halihazırda benimsenmiş olan yönetim şeklidir sularla ilgili olarak. Avrupa'da da ve dünyanın farklı ülkelerinde de.
Bir de su politikalarından bahsetmek istiyorum. Su politikaları dediğimiz şey ise aslında biraz önce bahsettiğim gibi suyun birçok kullanıcısı var. Endüstriler, enerji, gıda amaçlı ve tarımsal amaçlı olarak kullanımları, içme, kullanma ve ekosistemin ihtiyacı. Şu anki aslında problemlerin çoğu bu farklı bileşenlerin, temel bileşenlerin ayrı olarak yönetiliyor olması. Örnek olarak enerji politikaları geliştiriliyorsa bu enerji politikaları sudan ve tarımdan bağımsız olarak geliştiriliyor. Ama biliyoruz ki o su tarım amacıyla da kullanılıyor. O zaman bir enerji politikası, suya bağımlı bir enerji politikası üretilecekse bu politikaların aslında bir araya gelerek üretilmesi gerekiyor. Burada da şöyle bir kavram ortaya çıkıyor. Su, enerji, gıda, ekosistem, iklim değişikliği bağ prensibi. Yani bütün politikaların aslında suyu ilgilendiren politikaların birbirleri arasındaki sinerjileri, çelişkileri, çatışmaları göz önüne alacak şekilde bir arada yönetilmesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Yani suyla ilgili diğer sektörlerde enerji olur, tarım olur, endüstri olur. İkisi birbirinden faydalanırken sinerjisini artıracak şekilde, birbirini yükseltecek şekilde olması lazım. Çatışma yaratacak şekilde olmaması lazım. İlerleyen aşamalarda örnekler gerekirse biraz daha fazla veririm ama şimdilik bu kadarla bırakayım. Bu çok kolay bir şey değil maalesef ama bunu becerebilirse dünya, yani su, enerji, gıda, ekosistem, iklim değişikliği arasındaki bağı düşünerek tüm sistemlerin arasındaki ilişkileri göz önüne alarak bir su yönetimi, tarımsal yönetim, gıda yönetimi, enerji yönetimi bir araya getirebilirsek o zaman doğru şekilde hem ekosistemin ihtiyacı olan hem de tüm diğer sektörlerin ihtiyacı olan su ve gıda ve enerji gelecek nesillere de yetecek kadar sağlıklı şekilde, sürdürülebilir şekilde yönetilebilir diye düşünüyorum.
Aslında çok yönlü bir etkileşimden bahsediyorsunuz.
Evet.
Belki birazdan bunları biraz daha açıyor oluruz. Türkiye'de kişi başına düşen su miktarı aslında giderek azalıyor ve şu an su stresi altındaki ülkeler arasında yer alıyoruz. İklim değişikliği bağlamında baktığımızda artan nüfus, su tüketim alışkanlıkları bu süreci nasıl etkiliyor? Su kıtlığına ek olarak su kaynaklarını tehdit eden başka baskılar da var mı?
Birçok, biraz önce de bahsettiğim gibi gıda, yani tarımsal su ihtiyacı suyun üstündeki en büyük baskılardan bir tanesi. Ülkemizde toplam tüketilen suyun %75'i kadarı tarımsal amaçla tüketiliyor. Bu dünya ortalaması da benzer sayılarda 3 aşağı 5 yukarı değişiyor ülkeden ülkeye ama Arkasından endüstri ve şehirler geliyor. Ve de bir de tabii ki enerji tüketimi, yani hidroelektrik santraller ve termik santrallerinde suya olan bağımlılığı çok yüksek. Yani burada şöyle söylemek gerekiyor aslında, su üstünde baskı yaratanlar aynı zamanda su stresinden etkilenenler. Bunlar aynı, değişmiyor. Bundan dolayı da bu bileşenlerin bir arada yönetilmesinin çok kritik olduğunu biraz önce bahsetmiştim. Bir de tabii ki çok çok önemli iklim değişikliği. İklim değişikliğinin baskıları ülkeden ülkeye değişebiliyor. Yani bazı yerlerde yağışlar artabiliyor. Hatta iklim değişikliğinin olumlu etkilerinin gözlemlendiği bölgelerde olacağını biliyoruz. Ama Türkiye açısından baktığımız zaman içinde bulunduğumuz diğer Akdeniz ülkeleri gibi iklim değişikliğinden hem sıcaklık artışı hem de yağışlarda azalış açısından değerlendirdiğimiz zaman maalesef olumsuz etkileneceğiz. Ve bu baskıları da göz önüne alacak şekilde doğru politikalar ve yönetimleri izlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir şey daha, ne tür baskılar vardır şeklinde. Bu sadece kendi içimizdeki, yani ülke sınırları içindeki su kullanımları vesaire şeklinde düşünürsek olayı birazcık küçümsemiş oluyoruz. Aslında uluslararası ekonomik, politik ve sosyal gelişmelerde su alanındaki büyük baskıları oluşturmaktadır.
Peki hocam, su kalitesinin korunması ve iyileştirilmesi sürdürülebilir su yönetimi açısından büyük önem taşıyor. Kirliliği önlemek ve suyun kalitesini artırmak için hangi yöntemler ve politikalar etkili olabilir? Türkiye'de bu alanda yürütülen çalışmalar var mı? Ve bu alanda karşılaşılan en büyük zorluklar sizce nelerdir?
Birinci soruda bahsetmiştim. Bütüncül su yönetimi, havza bazlı su yönetimi aslında üst ölçekli izlenmesi gereken prensipleri belirleyen bir yaklaşım. Bunun parçası olarak da her ana sektöre ilgili yapılabilecek birçok sürdürülebilir yöntem bulunmakta. İşte kaynağında kirliliğin kontrolü, döngüsel ekonomi prensipleri kapsamında her sektörün yapabilecekleri var. Tarımda mesela iyi tarım uygulamaları var. Bunu sadece su özelindeki bir uygulama şeklinde düşünmeyelim. Yani bir ürün desenindeki değişiklik de tarımsal faaliyetteki herhangi bir uygulamada orada hem su kirliliği hem de su miktarı açısından büyük etkisi var. Endüstri açısından düşündüğümüz zaman mevcut en iyi teknikler dediğimiz hem ham maddenin verimli olarak kullanılmasına hem de kirliliğin oluşmadan engellenmesine, önlenmesine veya azaltılmasına yönelik olarak birçok tedbir bulunmakta. Yani tarımı söyledik, işte endüstriyi söyledik veya iyi üretim, temiz üretim uygulamaları. Bir de şehirlerle ilgili olarak özellikle günümüzde çok artık Yaygın olarak birçok ilde uygulanmaya başlandı veya onunla ilgili projeler hayata geçirilmeye çalışılıyor. Akıllı şehirler. Yani akıllı şehir uygulamalarının birçok bileşeni var. İşte ulaşımdan sağlığa kadar. Bunun bir parçası da çevre ve çevrenin altında da suyla ilgili yapılabilecek birçok uygulama var. Bunlar bir araya geldiği zaman, bütüncül uygulandıkları zaman gerçekten anlamlı sonuçlar çıkabiliyor. Ve sayıları arttığı zaman da o zaman su stresiyle ilgili olarak evet bizim işte tarımda, endüstride, şehirde ve ekosistemde bize yetecek kadar su kalacak diye umut ediyoruz. Bütün dünyanın bu yönde bir umudu var. Ve ekosisteme de hiç atlamak <laughs> istemiyorum. Bunu hep böyle su ihtiyacı, insani kaynaklı işte endüstridir, tarımdır, enerjidir, su ihtiyacı şeklinde söylüyoruz ama işin sonunda da sürdürülebilirlik diyorsak eğer ekosistemin ihtiyacı olan su ihtiyacını da kesinlikle ileriki dönemlerde yüzyıllara yetecek kadar bırakmakta bizim görevlerimizden bir tanesi. Neler yapılıyor? Bu anlamda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Su Yönetimi Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün birçok çalışması var. Suyun hem miktarı hem kalitesiyle ilgili yapılmış çalışmalar. Devlet kurumlarının sayfasına girildiği zaman bu çalışmaların hepsine ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca benim çok önemsediğim 27 Aralık 2024 tarihinde resmi gazete ile hayatımıza giren su verimliliği yönetmeliği ile belediye ve endüstriler su verimliliği sisteminin kurulması, izlenmesi ve belgelendirilmesi ile ilgili planlamaları hazırlamaya başlayacaklar. Bu da resmi olarak, yasal olarak hayatımıza giren su ile ilgili en güncel ve en önemli gelişmelerden bir tanesi.
Peki zorluklar olarak isimlendirebileceğimiz şeyler var mı? Bütün bunların bütünleşik olması.
Evet, şimdi bunların bir arada yönetilmesi aslında en büyük zorluk. Yani ülkeler bunu çok zorlanıyorlar. Daha doğrusu şöyle diyeyim, yapamıyorlar. Yapamadıkları için bu zorluklarla karşılaşıyoruz. İşte burada hem yasal mevzuatı çok fazla söylemek istemiyorum ama kurumlar arası ilişkiler açısından büyük zorluklar var. Yani siz diyelim ki bir enerji sektörünü veya tarım sektörünü kendi kurum içindeki birimlerle yönetmeye çalışıyorsunuz. O bile çok zorken bir de diğer bileşenlerle ilgili olan kurumlar işin içine geldiği zaman tabii bu büyük bir zorluk getiriyor. Bunun yanında işte maddi açıdan da zorluklar var. Yani bunların her biri bir yönetim planlaması, bunun hayata geçmesi Maddi yanında bir gereksinim de gerektiriyor. Bunlar ilk aklıma gelenler ama eminim ki biraz daha düşününce onlarca farklı madde daha ortaya çıkabilir.
İki şeyden bahsettiniz. Ürün deseni nedir hocam? Ya da iyi tarım uygulamalarına birkaç örnek verebilir misiniz?
Tabii ki yani ürün deseni dediğimiz şey aslında bizim her gün soframıza gelen ürünlerin tarladaki envanteri şeklinde söyleyebiliriz. Diyelim ki Ankara bölgesindeyiz. Ankara'daki yağışlar çok fazla değil. Biz burada ısrarla sulu tarım yapmaya çalışırsak suyun olmadığı yerde o zaman zaten halihazırda olmayan suyu bir de bu amaçla kullanmaya çalışmış oluyoruz. Ürün deseninden kastımız da burada o bölgeyle uyumlu olacak şekilde orada ekilecek ürünlerin seçilmesi. Ama burada sadece şey değil tabii ki, o bölgenin iklim özelliklerinin yanında ülkenin ihtiyaçları da çok önemli. Bunların bir arada değerlendirilerek o bölgede neyin ekileceğine karar verilerek hangi ürünler desteklenecek, hangi ürünler oradan çıkacak, Türkiye pazarına girecek. Bu da ürün desenine karar verilerek yapılıyor. Ürün desenindeki değişiklikler de su tüketimlerini etkiliyor. İyi tarımın bir parçası da sizin ikinci sorunuz olarak da bu ürüne karar vermek bir, belki de iklime dirençli bir ürün seçiliyor olacak veya su ihtiyacı daha az olacak veya Türkiye'nin çok ihtiyacı olan bir ürün seçilecek ama bütün su o ürün için kullanılacak. İkincisi ise suyun verimli olarak kullanılması. İşte herkesin bildiği bu salma sulamadan yağmurlama, damlama, toprak altı sulama teknikleri kullanarak o ürünün gerçek, yani bitkinin gerçek olan su ihtiyacını ona sağlamak. Bu da su verimliliği açısından iyi tarım uygulamalarından bir tanesi. Tabii burada doğru gübre, yeterince gübrenin vesaire vesaire de kullanılması bunlardan sayılabilir.
Hocam, sürdürülebilir kalkınma amacı 6 temiz su ve sanitasyon çerçevesinde. Temiz suya erişimin adil ve sürdürülebilir hale gelmesi için hangi stratejiler öneriliyor? Bu konuda dünyada başarılı örnekler var mı?
Sürdürülebilir kalkınma amaçlarının altı kapsamında İskandinav ülkeleri biraz daha iyi durumdalar diyebiliriz. Ama onlar açısından bile altının alt amaçlarına, hedeflerine baktığımız zaman 6 tane daha alt amacı var. Ama onlar bile bu 6 alt amacın hepsini tam anlamıyla %100 sağlayabilmiş değiller. Yani dünyaya baktığımız zaman maalesef su açısından bu hedeflerden çok uzaktayız. Bazı ülkeler bazı alanlarda çok daha iyiler, bazıları diğer alanlarda ama bütün bu indikatörlerin ve hepsini nasıl sağladığına bakıldığımız zaman çok iyi durumda değiliz. 2030'a kadar da bunları sağlamak çok da kolay görünmüyor doğrusu. Peki neler var? Aslında sorular çok birbiriyle ilişkili. Avrupa Birliği ki biz de oradaki yönetmelikleri harmonizasyonunu amaçlıyoruz Türkiye'de. Avrupa Su Çerçeve Direktifi var. Bu Su Çerçeve Direktifi'nin amacı işte belli bir hedef yılına kadar Avrupa'daki su kalitesinin ve ekolojik hayatın belli bir standarda ulaşması yönünde. Ama gelişmiş ülkelerden oluşan Avrupa Birliği'nde bile su çerçeve direktifinde konulan hedeflerden çok uzaktalar. Ve bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi de size daha önceki sorularda bahsettiğim gibi farklı sektörler arasındaki sinerjiler ve çekişmeleri bir arada gözetecek şekilde su, enerji, gıda, ekosistem, iklim değişikliğini bir arada yönetemiyoruz. Yönetemiyorlar. <laughs>
Peki hocam, Avrupa Yeşil Mutabakatı çerçevesinde önerilen döngüsel ekonomi su alanında ne tür yaklaşımlar getiriyor? Türkiye'de yine bu konulara yönelik çalışmalar var mı?
Şimdi önce bir yeşil mutabakattan bahsetmek istiyorum. İklim değişikliğiyle mücadele ve sürdürülebilir kalkınmanın sağlanması amacıyla Avrupa Birliği tarafından 2019 yılında Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı kabul ediliyor ve 2050 yılına kadar karbon nötr olma hedefleri ortaya konuyor. Ve bu hedeflere ulaşabilmek için de farklı stratejiler, finans kaynakları, enerjiden ulaşıma, tarıma kadar uzanan birçok alanda farklı girişimleri hedefliyor. Bunlardan bir tanesi de döngüsel ekonomi. Döngüsel ekonominin temel amacı aslında veya döngüsel ekonomiye gelmeden önce bir lineer ekonomi ne ki ona karşı döngüsel ekonomiyi Avrupa Birliği bu şekilde hedeflemiş, onu söylemek gerekiyor. Şu anki lineer ekonomi işte bir ürünün üretildikten sonra kullanılması, kullanıldıktan sonra da atılması süreçlerini içeriyor. Döngüsel ekonomide ise bu ürünün piyasada kaldığı süreyi uzatan her türlü stratejiye döngüsel ekonomi diyoruz. Şimdi bunu ham madde açısından düşündüğümüz zaman bunun cevabı çok net. Bir şeyi kullanıyorsunuz, defalarca kullanıyorsunuz, tekrar kullanıyorsunuz, geri dönüştürüyorsunuz. Su ile ilgili alanda da benzer şeyler var ama diğer ham maddeyle ilgili olan döngüsel ekonomi prensiplerine göre bir miktar daha geriden gidiyor maalesef. Bunun nedenlerini de sonradan tartışıyor olabiliriz. Ama nedir peki bu döngüsel ekonomi, döngüsel su ekonomisiyle hayatımıza giren prensipler? Aslında bizlerin çok da önceden hani yabancısı olduğumuz kavramlar değil bunlar. Suyun tekrar kullanımı, yeniden kullanımı, tekrar geri dönüştürülmesi, verimli kullanılması, azaltılması gibi tedbirleri içermekte. Bunun içinde işte yağmur hasatı da var, kullandığımız suyu tekrar kullanmak da var. Yalnız şu an hepsinin üstünden geçmeyeceğim ama 10R prensibi var döngüsel ekonominin içinde. Bunlardan En önemlisi tabii ki azaltma. Bu yönde diyelim ki siz bir ürün üretiyorsunuz. Bu ürün üretilirken alternatif kaynaklar kullanarak daha az su kullanmak, daha az kirlilik yaratmak da döngüsel ekonominin bir parçası. Bunu sadece işte kullan, geri dönüştür vesaire şeklinde düşünmemek gerekiyor. O yüzden bu su kullanılırken azaltmak en önemli hedeflerden birisi şeklinde söyleyebiliriz.
Peki hocam, döngüsel ekonomi prensipleri, su yönetimi gibi alanlarda ODTÜ'de üzerinde çalıştığınız projelerden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki en son tamamlanan TÜBİTAK projemde döngüsel ekonomi, döngüsel su ekonomisi yaklaşımının su çerçeve gıda ekosistem bağı çerçevesinde değerlendirilmesini inceledik. Çok büyük kapsamlı bir projeydi. 2,5 yıl sürdü. 6 üniversiteden 11 hocamızla ve 15'e yakın araştırma görevlisi arkadaşımızla projemizi başarıyla tamamladık. Bu projenin amacı şuydu. Döngüsel ekonomi prensipleri genellikle o bölgeyi yansıtacak şekilde üretilmiş indikatörlerle değerlendirilmiyor. Özellikle su ölçeğinde bahsediyorum. Genel olarak acaba biz endüstride bir uygulama yaparsak ne kadar su tasarrufu yapabiliriz? Tarımda döngüsellik prensiplerini uygularsak ne kadar daha az su kullanırız vesaire şeklinde dünyada değerlendiriliyor. Biz de şunu söylüyoruz. O döngüsel ekonomi prensiplerinin uygulandığı bölgelerin özellikleri de bu indikatörlerin seçiminde çok kritik, değerlendirilmesinde çok kritik. Yani yağışların çok düşük olduğu bir bölgede 10 metreküplük bir su tasarrufuyla yağışların çok yoğun olduğu bir bölgedeki 10 metreküplük su tasarrufunun anlamı farklıdır. Bu proje kapsamında da bu sektörleri çok ayrıntılı olarak inceledik. Hidrolojik modeller kurduk, ekonomik analizler gerçekleştirdik ve bölgede farklı sayıdaki döngüsel ekonomi senaryolarını ortaya çıkarttık ve bölgede derken biz bu <laughs> çalışmayı Porsuk Havzası'nda gerçekleştirdik. Porsuk Havzası'nda da Kütahya ve Eskişehir illeri var. Ve acaba bu döngüsel su ekonomisi senaryolarını uygularsak ekosistem bundan nasıl fayda sağlar? Ekonomik bize nasıl getirisi olur? Peki bunun maliyeti ne olacaktır? Bunları ayrıntılı olarak inceledik projemizde.
Peki hocam, su kaynaklarının sürdürülebilir yönetimi için kamu, özel sektör ve sivil toplum arasındaki işbirlikleri nasıl fırsatlar yaratıyor? Az önce bahsettiniz aslında. İşbirlikleri çok önemli. Bu ortak çalışmalar suyun korunması, adil dağıtımı ve özellikle ekosistemin bütünlüğüne nasıl bir katkı sağlayabilir?
Çok büyük bir katkı sağlar çünkü bütün sektörler aslında biraz Kendi sektörlerini öne çıkartacak şekilde suyu kullanmak istiyorlar ve tekil olarak bunu yönetmek istedikleri zaman da suyun kendilerine ait olmasını istiyorlar. Ama bir araya geldikleri zaman aslında bu işbirliğinin bir tek suyun kendileri açısından değil, diğer sektörlerde, diğer kurumlar tarafından da kullanılması gerektiğini algısına varıyorlar. Tabii ki burada sizin sorunuza geri dönecek olursak işte sivil toplum örgütleri, devlet veya kamu kurumları ve özel teşebbüsler nasıl bir araya gelecekler? Her birinin farklı görevi var tabii ki. Biraz önce bahsettiğim tarımdır, endüstridir, şehirdir. Onlar kendileri için gerekli olan su miktarlarını söylüyor olacaklar. Kamu kurumları peki bunu sürdürülebilir olarak yönetilebilmesi için ne kadar kullanmaları gerektiğini, ne kadar az kirlilik yaratmaları gerektiğiyle ilgili bilgileri veriyor olacak. Burada sivil toplum örgütleri de özellikle ekosistem açısından ben çok önemli olduklarını düşünüyorum. Ekosistem ve insan sağlığı açısından da suyun yönetiminde büyük öneme sahip olabilirler. Hem araştırma projelerinde bir arada bulunuyorlar bu üç farklı saydığınız birim, hem de yönetilmesi açısından paydaşların kendi fikirlerini ortaya koyarak aslında daha az eforla daha büyük bir çıktı sağlanmasına, kaldıraç etkisi yaratacak şekilde daha büyük bir etki yaratılmasına neden olabilirler.
Teknoloji su yönetiminde önemli bir araç olarak kullanılıyor. Özellikle su kalitesinin izlenmesi, su kayıplarının azaltılması ve kirliliğin önlenmesi açısından hangi teknolojiler ön plana çıkıyor? Türkiye'de ve dünyada yine su yönetiminde teknolojinin kullanımına dair en önemli gelişmeler nelerdir?
Evet, sektör olarak birkaç örnek vereyim. Mesela şehirlerden. Akıllı şehirlerle ilgili hatta ODTÜ'de de yürütülen bir büyük proje var. Buna verebileceğim en büyük bir örnek. Akıllı şehirler altında birçok farklı bileşen var. Bunlardan bir tanesi de çevre ve çevrenin de en büyük bileşeni su. İşte yapay zeka, nesnelerin internet yaklaşımları ile sizin de belirttiğiniz gibi suyun izlenmesi, kayıp kaçakların belirlenmesi, suyun verimli kullanılabilmesi yönündeki izleme çalışmaları hepsini yapabiliyoruz. Dünyada birçok örneği var. Türkiye'de de artık son 5 yıldır veya 10 yıldır birçok belediye özellikle akıllı şehirler kapsamında birçok yenilikler gerçekleştiriyor ve büyük başarılar elde ettiler. Bunların sayısı arttığı zaman ben eminim ki özellikle şehirlerde suyun verimli kullanılması ile ilgili büyük bir başarı elde edilecek. Diğer vereceğim örnek de tarımla ilgili olabilir. Hassas tarım uygulamalarında Bir bitkinin ihtiyacı olan su miktarının işte o anki sensörleri kullanarak uzaktan algılama yöntemleriyle, uydular vasıtasıyla, yerinde ölçümlerle, farklı algoritmalarla günlük olarak belirleyebiliyoruz ve o kadar miktarda suyu bitkiye veriyoruz. Böylece fazla su verilmemiş oluyor, az su da verilmemiş oluyor. O bitkinin ihtiyacı olabileceği kadar su vererek onun en verimli şekilde teknolojinin en üst seviyede kullanıldığı bir yöntem olarak size örnek olarak sunabilirim.
Yapay zeka da işin içinde mi?
Tabii kesinlikle. Çünkü günümüzde artık veriler az sayıda değil. Bu verilerin anlamlı hale getirilmesiyle ilgili olarak da yapay zeka çok önemli bir yere sahip. Ve her sektörde yapay zekanın özellikle su ilgilendiren konularda kullanılması mevcut.
Peki hocam, son olarak bireylerin ve toplulukların suyun sürdürülebilir kullanımına katkı sağlaması mümkün mü? Bireysel veya toplumsal düzeyde yapılan hangi uygulamaları önerirsiniz?
Evet, evimizde neler yapmamız gerekiyor? Ben bir 2015'te tamamladığımız ODTÜ'de yürüttüğümüz bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. ODTÜ ile ilgili yaptığımız çalışma kapsamında hem fiziksel anlamda ODTÜ'de neler yapılabilir hem de davranışsal olarak neler yapılabilir ki ODTÜ'deki su tüketimleri işte sürdürülebilir kampüslerdeki konan referans değerlere benzer seviyelere gelsin araştırdık. Çok kapsamlı bir çalışmaydı. Hem su tüketimlerini izledik hem de öğrencilerle yurtlarda su tüketim alışkanlıkları ile ilgili bilgileri toparladık ve şunu gördük ki fiziksel iyileştirme yapıldığı zaman kine yakın şekilde büyük oranlarda davranışsal değişikliklerle su verimliliğini artırabiliyoruz. Bu çok önemli bir çıktı. Buradaki zorluk ise bunun sürekliliği. Yani işte çok basit bildiğimiz yöntemlerle işte suyu açık bırakmamak, yeterli miktarda kullanmak vesaire vesaire harika. Bu öğretilerek işte bunun uygulanması sağlanabiliyor ama bunun sürekliliği ise ekonomik ve yasal mevzuatlarla aslında ülke çapında artırılabilir diye düşünüyorum.
Nasıl davranış değişiklikleri merak ettim.
<laughs> Aslında bize ilkokulda öğretilenden çok farklı şeyler değil. İşte ne bileyim dişinizi fırçalarken suyun kapatılması veya işte sebzeleri yıkarken onun bir işte tasla toplanması, sonra onun çiçeklere dökülmesi vesaire vesaire. Onlarca farklı yöntem var. Yöntemleri biliyoruz. Önemli olan bunların uygulanması ve sürekliliği aslında.
Birleşmiş Milletler 2023 Su Konferansı'nda yayınlanan bir raporda dünya nüfusunun yaklaşık %40'ının su kıtlığından etkilendiğini ve bu oranın gelecekte artmasının beklendiğini ifade etmekte.
Bu durum su yönetimi ve sürdürülebilir çözümler geliştirilmesinin önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. Bugün Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Emre Alp ile beraberdik. Katkılarınız için, anlattıklarınız için çok teşekkür ederim Emre Hocam.
Beni çağırdığınız için ben de size çok teşekkür ederim.